Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir paket açılımı videosuyla karşınızdayım. Ee, böyle mamma paketler var. Ben direkt o direkt üç paketi geçip direkt altı tane paket açılımı videosu yapacağım. Yani altı paket. dokuz paket değil, altı paketimiz var. Ha, evet. Evet. Oyun kafa yedi. Oyun kafa yedi yani. Ha, ha çok güzel. Ha, çok güzel. Açılıyor. Açılıyor ilk paketimiz. Bakalım ne çıktı. M O. Tipe bak. Gele gele ne gel, tipe bak ya. Özürlü geldi, özürlü özürlü. Aynı özürlü geldi, tipe bakın. Bu kim? M O. Ah neyse. Ah, ancak bu gelir zaten. Şöyle sözleşmeler alalım da sıkıntı olmasın. Iskoy vallahi hiç uğraşamam, bir şey değil. Mal gibi kartı var vallahi. Ha, bu kim al. Buradan da başka da çık ya. Ha, baş. Baş. Sat. Ha, ondan da çöp geldi. Geç. Bu arada yüz kalıp paket varmış ha, onu hiç görmedim. Daha yeni görüyorum. Ha, yine Gomez geldi ya. Ha, yüz kalıp pakette kesin bir şey gelecek arkadaşlar. Kesin gelecek yani. Bu kim? Sen kimsin? Ya Luis Gustavo geliyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Al işte yine yeter gitti. Heh, çok güzel. Tek böyle oluyor ya. Tek kafa yedir ha. Tipe bak tipe. Aa. Sat ya. Aha. Aha. Geliyor. yüz kalıp paket. Bundan toz çıkacak. yüz kalıp paket. Toz mu geliyor? M O kim lan oğlum? Şu an Tiger geldi ya. yüz kalıp paket bu mu şimdi? Bu. Bu yüz K mı? Heh. Tipe bak tipe. Ya iyi yapacağın işi ya. Yemin ediyorum yapacağın işi iyi. Yemin ediyorum yani. Ha, ha. Bunu açacak. Açacağım lan. Açacağım lan. Gel artık, gel toz, gel artık toz. Lan yine hamsik geldi oğlum ya, bu ne ya? Ha, çok güzel bir altı paket vereyim. Gerizekalı. Lan sanki altın paket benim bir işime yarayacak. Bir daha paket açanım var ya böyle. Al, ne olur ya, al. Heh. Sat, kapat ya, kapat ya. Bir şey gelmiyor, hiç hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar ya. Gitti, niye hiçbir şey gelmiyor bu aralar hiç bilmiyorum yani. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatayım bence yani, bir şey gelmedi, yapacak şey yok. He. Başka videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Bay bay.